Arkada, arkadaşlar merhaba. Ee, ben video çekmiştim. Yine e, kendimi tanıtmayı unuttum. Ee, e, benim adım Elif. İki tane kardeşim var. Yani üç kardeşiz biz. İşte annemin adı Oya, babamın adı Timuçin. Ee, anneannem öldü. Babaannemle dedem var. İki dedem bir anneannem var. Ee, anneannem falan, iki dedem de sağ. Anneannem de sağ. Ama babaannem de sağ ama anneannem öldü. İşte iki kardeşim var. Üç teyzem var. Üç dayım var. Ee, bir halam var. Bayağı kalabalık bir aileyiz yani anlatsam olmaz. Neyse arkadaşlar. Ee, böyle ne videosu çekeceğim der, çek, çekeceksin derseniz şu, şunları çekeceğim. Ee, çantamda ne var videosu çekeceğim. Zaten cüzdanımda ne var videosunu çektim. Çantamda ne var videosu çektim. Alışveriş videosu çekeceğim. L C Waikiki, işte Watsons, işte gratis. Öyle bir şeyler çekeceğim. Sonra hmm, başka ne videosu çekeceğim bilmiyorum, aklımda işte. Sonra size e, size şarkı söyleyeceğim, şiir okuyacağım. Yani bayağı eğleneceğiz. Bayağı size kendimi tanıtacağım. İstiyorsanız yorumlarınızı alt, alta yazabilirsiniz. Belki sizi de e, videoyu çıkartırım. İstiyorsanız tabi adınızı söylerim. Neyse. Şimdi kendimi tanışmış oldunuz. Ben daha çok kendimi yavaş yavaş ilerletmeye çalışacağım. Yani kendimi tanışmaya çalışacağım. Öbür videomuz şey olacak. Çantamda ne var videosu olacak öbür videomuzda. Öbür videomuzda kadar hoşçakalın. Ha, e, e, kapatmadan önce kardeşimi size tanıştırmak istiyorum. Gel. Evet, kardeşimin saçı biraz daha e, kusura bakmayın. Onun da saçı kısa. Neyse boş ver. <laughs> Onun da saçı kısa. Kısa. Şu anda çok saçı dağınık olduğu için biraz sevmiyor olabilirsiniz ama gerçekten çok iyi kardeşlerini çok seviyorum onu ben. Neyse e, tanıştırırım. Küçük kardeşim şu anda yatıyor, uyuyor. Erken uyudu. Onu tanıştırırım. Şimdi bu en sevdiğim kardeşim. Tabii onu da çok seviyorum ama bu biz arkadaş gibiyiz, dost gibiyiz. İşte bu kardeşim. Neyse, öbür videomuzda alış öbür videomuz değil de öbür videomuzda da belki kardeşim çıkarırım. Alışveriş videosunda ya da Watsons videosunda belki kardeşim de kesin çıkacağız. Şimdilik hoşçakalın.